De başlattım. Hemen aşağı yapıştır. Görüntü panelini kapat. Kontrollere gir. Mustafa Kahraman. Niye karaladın bizim ekranımızı? <laughs> Teşekkürler sildiğin için.
Pardon hocam.
Önemli değil canım. Deneyin siz de yani böyle. Bazen soruları size çözdüreceğiz. Siz de böyle alışın. Evet, yirmi dört. Biraz sonra başlayacağız. Galiba katılan bu kadar olacak. Maalesef katılım çok az ya. Heh, başlayalım. on sekiz yirmi beş oldu. Orantıyı gündüz olan dersimizde görmüştük. Şimdi orantı çeşitlerini göreceğiz. Mustafa'yı attı galiba. Biraz bekleyeyim, gelebilecek mi? Sistem atıyor öğrencileri galiba. Çünkü WhatsApp grubunda öyle yazanlar var. Aslında gündüz olan yoğunluk şu an yok. Gayet rahat açılıyor ama öğrenciler açısından tabii bakmak lazım. Onlarda durum nedir bilmiyorum. Neyse başlayayım ben, YouTube'dan izler artık şey yapanlar. Sonra izlemek isteyenler. Orantı çeşitleri. Doğru orantı neymiş? Zaten e, derste de bunu hatırlarsınız. İki çokluk var. Bunlardan biri artarken diğeri de aynı oranda, yalnız bakın. Rastgele artma değil. Aynı oranda artıyorsa, yani çünkü şöyle de olabilir. Grafiğe baktığımızda bu da biri artarken diğeri de artıyor ama bu aynı oranda artmadığı için eğriliyor böyle. Şurada mesela bunlar eğri grafiğidir. Ama orantı doğru orantıysa şöyle bir adından anlaşılacağı gibi yani direkt bir doğru oluşturur. Grafik olarak şekil budur. Hatta doğrusal fonksiyonlarda da bunu görmüştük. Doğrusal fonksiyonlar da bu aynı mantıktadır. Her zaman grafiği bir doğru belirtir. İşte aşağıda görülmüş grafiği zaten. K bir iken K iki olunca iki K olacak. Yani bu ikiye katladıysa bu da mutlaka ikiye katlamalı. Y bölü X bir K'dır orantı sabiti, tabi pozitif olmak şartıyla demiş. Negatif olursa çünkü e, işaretlerden dolayı artma azalmayı söyleyemiyoruz.
Doğru orantı dedik. Tamam. Mesela bir ürünün fiyatıyla ürün miktarı doğru orantılıdır. Miktar arttıkça fiyat da aynı oranda artar. Bir arabanın kullandığı benzinle gittiği yolda doğru orantılıdır. Ne kadar yol giderse o kadar benzin artacaktır. Bunu önce bir daha cebirsel olarak örnek yapalım. Sonra günlük hayattan örneklere de az sonra geleceğiz. Örnek bir. A eksi iki sayısı B artı iki sayısı ile doğru orantılıdır. A eşittir yedi iken B eşittir iki olduğuna göre B eşittir eksi altı iken A kaçtır demiş. Eğer iki çokluk birbiriyle doğru orantılıysa şurada olduğu gibi hep oranları sabittir. Yani A eksi ikiyi B artı ikiye böldüğümde hep bir K orantı sabiti çıkar. İşte bu orantı sabitini önce bulmam lazım. Peki nasıl bulacağım? Bana bu değerler yardımıyla A yerine yedi yazacağım. B yerine iki yazacağım ve orantı sabiti ortaya çıkacak. yedi yazarsam yedi eksi iki beş. iki yazarsam iki artı iki dört. İşte orantı sabiti K'yı bulduk. Bu sabit hiç değişmeyecektir artık. Madem şu orantı varsa hiç değişmez. O halde aynı ifadeyi tekrar yazacağım. A eksi, aynısını tekrar yazmayayım, zaman geçmesin. Ee, şöyle diyeyim. Artık A eksi iki, A'yı aradığım için A eksi iki ile B artı iki yazacağım ama artık B yerine eksi altı yazdığıma göre eksi altı artı iki diyeyim, yani eksi dört. İşte bunun da beş bölü dörte eşit olması lazım. Çünkü bu orantı sabiti hiç değişmeyecektir. Ee, burada pratik düşünürsek bu eksiyle çarpılmış. O halde beş ile eksiyle çarpılırsa eksi beş olur. Yani a eksi iki dediğimiz şeyin eksi beş olması lazım. Bu durumda karşıya atarsak a'nın e, eksi iki artı iki olur. Eksi üçe eşit olduğunu gördük. Yani b eksi altı iken a da eksi üç oluyormuş. Geçiyorum. Bununla alakalı şimdi doğru orantı problemlerine geldik. A, B, C ve X gerçel sayılar. A ile B ve C ile D, C ile X doğru orantılıysa şöyle yan yana yazıyoruz. Bunun tabi doğru orantı olup olmadığını normalde direkt vermezler soruda. Biz onu kendimiz anlayacağız mantığımızla. Çapraz çarptığımızda aynı normal orantıdaki gibi şöyle kesir varmış gibi düşünün. Çapraz çarptığımızda içler dışlar çarpımı eşittir. Buradan hangisi bilinmiyorsa o bilinmeyeni bulabiliriz. Yani üç tanesi bunlardan bilinecek. Bir tanesi bilinmeyecek. Örnekte şimdi görürüz onu. Evet. Örnek ikiye baktığımızda onu gördük. Bir işçi altmış metrekare duvarı on iki saatte boyamaktadır. altmış metrekare on iki saati yazdık. Şu an dört tane çokluk var. Bunlardan üçü biliniyor, biri bilinmeyecek.
Bu işçi seksen beş metrekare duvarı, bakın e, duvarın şeyini buraya yazmamız lazım. Çünkü birimleri alt alta yazmazsak yanlış olur. seksen beş metrekare duvarı kaç saatte boyar? İşte x. Burada bilinmeyen kaç saatte boyadı, yani x saat diyelim. Önce düşüneceğimiz şey bunlar arasında bir doğru orantı veya ters orantı var mı diye ona bakmak. Eğer duvarın metrekaresi artarsa boyadığı saat sayısı artar mı diye kendi kendimize soracağız. Tabii ki burada arttığını görebilirsiniz. Ne kadar fazla duvar olursa boyayacağımız saatte o kadar artacaktır. O halde bunlar arasında bir doğru orantı olduğunu kendi mantığımızla anlıyoruz. Bunu çünkü vermezler problemlerde. Bunu görünce artık doğru orantılı taktik neydi? Çapraz çarpım. Çapraz böyle çarpacağız, eşitleyeceğiz. altmış çarpı x, seksen beş çarpı on iki. E tabi burada da e, doğru orantı olduğu için Alican ders girmiyor demiş. Alican seni andık burada. İnşallah tekrar deneyip girmeye çalışırsın ve girersin. Burada doğru orantı olduğu için şöyle basit mantık düşüneceğiz gençler. Normalde seksen beş ile on iki çarp bunu çarp diyeceğiz ama onu demeden de hemen şöyle renk değiştireyim. on iki ile altmış arasındaki ilişkiye bakarsak veya tersten düşüneyim daha şey olsun. altmıştan on ikiye bakarsak ne olmuş? beşe bölünmüş. Bölü beş. Öyleyse doğru orantı olduğu için seksen beş de beşe bölünerek x'i bulabileceğiz. seksen beşi beşe böldüğümde x eşittir on yedi olur. Yani bu, bu e, işçi, aynı işçi seksen beş metrekare duvarı da on yedi saatte boyayacaktır. Doğru orantılarda bu mantığı kullanacaksınız. Hemen ilişki görüyorsanız böyle ya sağlı sollu veya üstlü altlı görmeniz lazım. İkisi de doğrudur ama çapraz olmaz. Sağlı sollu burada gördük ama şu da olabilirdi. on iki aşağıda olsaydı da altmış on ikiye yine beş olduğu için buradakini de duruma göre beşe bölüp veya beşte çarpacaktık hangisi gerekiyorsa. Örnek üçe bakıyoruz. Ee, A, B ve C sayıları sırasıyla iki, beş ve altı ile orantılıdır. Yani burada A bölü iki, B bölü beş sırası olduğu için C bölü altı. E bunu tabi her zaman yazmaya gerek yok. Bunlar çünkü bir sabit olduğu için ta bunu yazmadan en başta A'ya iki K, e, şuraya diyeyim iki K, B'ye beş K ve C'ye altı K diyebilirsiniz.
Eğer doğru orantı varsa. Eğer bir yerde doğru veya ters orantı demiyorsa, sadece orantı diyorsa hemen aklınıza doğru orantı gelecek. Alican da geldi, hoş geldi. Ee, altı K mı demiştik? Evet, altı K. Orantı demiş ya. Orantı deyince de aklınıza doğru orantı gelsin gençler. Ters orantı da aynı negatif sayılar gibidir. Önünde eksi yoksa nasıl negatif sayı anlamıyorsak burada da ters orantı demediği müddetçe hep biz doğru orantı anlayacağız. iki K, beş K ve altı K'yı toplarsak kaç K yapar? altı, on bir, on üç K yapar. Şurası K cinsinden on üç K'ymış. Aradığımız orantı sabitini artık bulabiliriz. elli ikiyi on üçe bölersek K eşittir dörttür. Şimdi K eşittir dört ise İrem Nur da geldi. K eşittir dört ise e, şimdi hepsini bulalım. Ha, yok, hepsine gerek yokmuş. C eksi B demiş. C kaç K'ydı? altı K. B de beş K. Evet, zaten altı K eksi beş K K'yı veriyor. Bize de K'yı sorduğu için cevap e, dört diyoruz. altı K eksi beş K'yı sormuş çünkü. O da bize K'yı veriyor. O da cevap olarak dörttür. Basit bir örnek, geçeyim bunu da. Bunların aslında ters orantı olunca biraz daha zor oluyor ama bunlar doğru orantı olunca gayet basit. iki bin on ikideki Y G S sorusu varmış. Bakalım ne? Bir lokantaya giden Ahmet'in kırk T L'si, Burak'ın otuz T L'si ve Cenk'in yirmi T L'si vardır. Bu üç arkadaş gelen altmış üç T L'lik hesabı paralarıyla doğru orantılı paylaşırsa Ahmet kaç T L öder? Yani herkes ne kadar parası varsa o kadar ödeyecekmiş. En zengin olan tabii ki, yani en çok parası olan en fazla ödeyecek. Burada kırkla otuzla ve yirmi ile orantılı olması lazım ama kırk, otuz ve yirmi çok büyük sayılar olduğu için biz sadeleştirelim. En sade hali dört, üç ve iki olduğu için Ahmet'i dört K, Burak'ı üç K ve Cenk'i de yirmi iki K diyeceğiz ödeyeceği paraya. Sonuçta burada K'yı bulunca paraları çıkacaktır. kırk K, otuz K, yirmi K da desem olurdu ama orada K değeri rasyonel sayı çıkacaktı. Bizi biraz uğraştıracaktı. Sonuçta yine on ile yirmi ile çarpınca bizim bulduğumuz sayılar gelecek orada da. dört, üç, yedi, dokuz K'ymış yani burada hesaba verdikleri katkı toplam dokuz katmış. Bu da altmış üç liraya tekabül ediyor. O halde bir K yani orantı sabitimiz altı T L'dir. altı T L'de Ahmet dört katını, Burak üç katını ve Cenk de iki katını ödeyecek. Bize Ahmet'i sorduğuna göre dört K'yı sormuş. Yani cevabımız yirmi dört T L olacaktır. Bunu da geçiyorum gençler. Sorusu olan yoksa, varsa söyleyin, ben geri dönerim, önemli değil. Ben şimdi yok kabul ediyorum.
Ho- Hocam K yedi olmayacak mıydı?
Efendim et.
Yanlış yaptık galiba.
Aa, yanlış mı yaptım? Nerede yanlış yaptım? dört, üç, dokuz, yedi, dokuz, altmış üç yapar ya. Evet evet.
yedi olmadı mı?
Düzeltiyorum. Hak, haklısın. Teşekkürler uyardığın için.
Rica ederim.
Ben K yedi, dokuz, altmış üç ya yedi. Şimdi K yedi ise o zaman işler değişir. Ne olur? dört çarpı yedi yirmi sekiz olur. Vallahi bir neti kurtardın. Teşekkür ederim. Az daha bir net gidiyordu. <laughs> Geçelim. Ee, bakayım yanlış yapmadım değil mi? dört kere yedi yirmi sekiz. Ahmet'i sormuş. Evet. Düzelttik. Teşekkürler Elif'ciğim. Geçelim. Ee, yine bir çıkmış soru. iki bin on altıda çıkmış bu soruda. bin seksen bir yarışmada bin seksen T L'lik para ödülü ilk üç dereceyi alan yarışmacılar arasında üç, iki, bir oranında paylaştırılacaktır. Burada tabii e, birinciye birin katı olmayacak gençler. Değil mi? Mantıken onu görmeniz lazım. Birinci üçün katı zaten sırayla demiş ama birinci üç kat, ikinci iki kat, üçüncü bir kat alacak. Yani mantıken olması lazım. E, demiş ki para ödüllerini almaya giden bu yarışmacılardan her biri ödüllerinin elli T L'lik banknotlar halinde ödenebilen kısmını alabilmiştir. Ha, bu işin detayı artık. Önce biz alacakları ödülleri bulalım. Sonra ne sormuş? Alabildiği toplam ödül. Ha, önce ödülleri bulalım, sonra elli T L'yi ayarlarız. bin seksen T L'lik ödül üç kat, iki kat ve bir kat. Toplarsak kaç kat yapar? altı kat yapar. altı kata bölünecek. bin seksen. Bu durumda kat başına yani otuz, üç yüz altmış, yüz seksen mi düşüyor? K yüz seksendir. yüz seksen T L'dir. Orantı sabitimiz bu. Ama birinciye bunun üç katı verileceği için birinciye o zaman birinci için şöyle diyeyim. üç katı beş yüz kırk T L. İkinciye iki kat olacağı için yine üç yüz altmış T L. Ve üçüncüye de bunun bir katı zaten kendisi oluyor. yüz seksen T L ödül verilecektir. Bunların toplamının bin seksen yaptığını görelim. Hakikaten de şu dokuz yüz, evet bin seksen T L yapıyor. Yaptığımız işlerin sağlamasını da yaptık. Ee, ve doğru yapmışız. Ama şurada sıkıntı var. elli lira var sadece adamların ellerinde. Yani bize beş yüz kırk T L veremeyecek. ellinin katı olduğuna göre burada biz beş yüz lira alabiliriz. kırk T L'miz kaldı. üç yüz altmış olduğuna göre bunun üç yüz elli lirasını alabiliriz. on T L kaldı burada da. Ve yüz seksenin de yüz elli T L'sini alabiliriz. otuz T L'miz kaldı. Kalanlar önemli değil. Bize çünkü alabildiği ödülleri sormuş. Hemen bulalım. Bunun aldığı beş yüz, üç yüz elli ve bu da beş yüz yapar toplarsak. Evet, bin T L yapıyor. seksen lira e, para üstü şey olmadığı için alınamadı. Ee, Evet, bin değil mi? Başka bir sıkıntı yok. Doğru. Cevap bin olması lazım burada. bin lira alabildiği ödüller. Oysa şey olsa da şu da olabilirdi. Ee, otuz lirayı almazlardı, bin elli lira. Sonra o otuz geriye kalan elli lirayı aralarında paylaşabilirlerdi ama onu dememiş burada. Her biri demiş ayrı ayrı yani bakılacak. Hepsi bağımsız bakılması lazım. Yoksa toplamda bin, bin seksenden otuz lirayı çıkarıp bin elli deyip bin elliye düşünebilirdik ama biz onu oradan bu şekilde çözemeyiz. Çünkü en başta bunu bin seksen liranın parçalanacağını söylemiş. Ee, örnek beş geçildi altıya. Bu da çıkmış soru. Hatta bu bayağı genç bir soru. iki yaşında diyebiliriz. Bir ayakkabı fabrikasında üretilen her bir ayakkabının A ve B standartlarına göre belirlenen numara değerleri arasında doğrusal ilişki vardır. Evet, tamam, anladık. Bir fabrik, bu fabrikada üretilen en küçük ayakkabının numara ederi A standartında otuz dört. A'yı şuraya yazalım. A'ya göre en küçük otuz dört. B standartına göre en küçük yediymiş. Bunu gerçi ayakkabı mağazalarında da bak, bakınca belki görmüşsünüzdür. Bir ayakkabının numarası bir sürü yazar. Yok U K, yok şu bu diye. Gerçekten de o mantıklı bir soru yani. yedi en küçükmüş B standartında. A'da A'ya göre de otuz dörtmüş. A herhalde bizim kullandığımız standarda benziyor. En büyük de A'ya göre kırk altı. Ok çizmeyeyim burada. Oka gerek yok. kırk altı. B'ye göre de on üçmüş. Yani şimdi bir otuz dörtten kırk altıya gidiyor. Kaç fark yapar? otuz dört on iki yapar. on iki numara var burada yani. Diğeri de on üçten yediye altı numara var. Ya, e, ikisi de tabii aynı insanlar ama biri on ikiye bölmüş, biri altıya bölmüş aslında ayakları. O yüzden ne olacak? Biri bir numara artarken diğer iki numara artacak burada. Onu anlıyoruz. Yani mesela şunu düşünün. Bu yedi sekiz olduğu an bir numara artarsa bu otuz dörtte otuz altıya çıkacak gibi düşünebilirsiniz. Yani otuz altı giyen buradaki adam B standardına göre sekiz giyiyor diyebiliriz. yedi buçuk olsaydı da yarım arttığı için bu da bir artar, otuz beş derdik. Her neyse soruya bakalım. B standardında numara değeri on bir buçuk demiş. O halde şuraya on bir buçuğu yazalım. Bakalım ne kadar arttığını buradan düşüneceğiz. Evet, A'yı sormuş. A'daki değeri kaçtır demiş. Şurayı soruyor. yediden on iki, on bir buçuğa bakalım ne kadar artmış. Çıkardığımızda dört buçuk mu artmış? dört virgül beş artar. O halde bu dört buçuk arttığına göre ikiye katlaması, yani bunun da dokuz artması lazım. Çünkü doğrusal orantı olduğunu bize baştan söylüyor.
Öyleyse A standartında bunun dokuz fazlası olan kırk üç numaraya tekabül ediyor. on bir buçuk giyen biri kırk üç numaraya gidiyor. Veya şöyle düşünebilirdiniz. bir artırıp bir artırıp bunu da iki artırırsanız da oradan yine kırk üç numaraya gelirdik. O zaman cevabımız A şıkkı diyelim. Şöyle renk değiştireyim de karışmasın. Cevap buymuş. iki bin on sekiz T Y T güzel bir soru. Ben soruyu beğendim. Orantıyla alakalı. Geçiyorum bunu da gençler. Bu çıkmış soru değil. Normal bir soruymuş ama çıkmış soru gibi sanki. Bir yeni nesil soruya benziyor. Şekildeki terazi boş iken ibresi sıfır kilogramı gösteren A noktasındadır. Terazinin üzerine yüz altmış kilogramlık ağırlık konulduğunda, yani şuraya geldiğinde buradaki merkez açı kaçmış? Saat yönüyle gidiyor. B noktasında duruyor. Terazideki ağırlığa yüz yirmi onu vermemiş zaten. Şekil, şekilde göstermiş. Merkez açısı yüz yirmi dereceymiş. Sanki bir daire gibi düşünün bunu. Dairenin merkez açısı. Buradaki merkez açı. yüz yirmi derece. Evet, sonra terazideki ağırlığa kırk kilogram daha eklersek ibre kaç derece yol alır? Aslında basit bir soruymuş. Biraz hikayesi var ama basit olduğu belli. Var mı bunu gören hemen hızlıca? Bulan varsa söylesin ben yazıncaya kadar. yüz altmış kilograma yüz yirmi derece tekabül etmiş. Burada tabii ki bir doğrusal orantı var yine. Bize sorduğu şey ne kadar kırk eklersem ne kadar daha yol diyor. Kaç derece daha demiş. O yüzden biz de kırka göre orantılayalım. kırk kilogram daha eklersem x derece kadar yol alacak. Burada tabii bir doğru orantı olduğu belli. Ne kadar eklersem o kadar artacaktır. Mantıken düşünelim. yüz altmış kırk arasındaki ilişki nedir? Dörtte biri mi? O halde o dörtte birlik ilişki burada da olacak demektir. Hemen dörde böldüğümde yüz yirmiyi, şunu yazayım da bari, bölü dört diyeyim. Aşağı giderken böyle bir ilişki var. O halde burada da aynı ilişki olacağını gördük. Bölü dört x eşittir otuz derece diyebiliriz. Yani otuz derece yüz elli dereceye giderdi. iki yüz kilogram olsaydı, çünkü kırk daha eklersem iki yüz kilogram olur. iki yüz kilogram için bu, e, yüz elli dereceye gider. Peki tam üç yüz altmış derece açılması için sizce bu teraziye kaç kilogram eklenmesi gerekir? Böyle bir soru sorsam cevabınız ne olurdu? Biraz düşünün. üç yüz altmış derece açılması için terazinin. Yani A noktasına gelmesi için tekrar. Bir tam tur atması için.
Neyse ben söyleyeyim, herhalde bulamadınız. yüz yirminin üç katı olacak üç yüz altmışı. O halde yüz altmışın da üç katı olan dört yüz seksen kilogram gerekirdi. Geçelim ters orantıya. Vaktimiz beş dakika mı kaldı diyor. Dur bakayım kaçta geçecek. Evet, beş dakika yaklaşıyoruz. Diğer ders devam edeceğiz zaten, sorun değil. Ters orantıya geldik. Ters orantıda iki çokluktan biri artarken diğeri yine altı çizili aynı oranda azalıyorsa. Yani biri ikiye katlayınca öteki de ikiye bölünecek. O biri ikiye katlarken diğeri üçe bölünmeyecek. Yani azalması da ona çarpmaya göre ters olması lazım. Yani ikinin tersi bir bölü iki olduğu için. Bu, bu tarz çokluklara ters orantılı çokluklar denir. Genelde işçi, havuz tarzı, yani bir işle sürenin birbiriyle ters orantılı olduğunu günlük hayattan biliyoruz. Burada da yine K pozitif olmak şartıyla ne oluyor o zaman? Ters orantılı çokluklar birbiriyle hep çarpım durumundadır. Yani çarpımları sabittir. Bu aslında bir dikdörtgen için de geçerli mesela. Alanı sabit olan bir dikdörtgenin kenarları da birbiriyle ters orantılıdır. Yani alanı on iki olan bir dikdörtgen olsaydı bu alan sabit kalmak şartıyla kenarların birbiriyle ters orantılı olduğunu görebiliriz. Yani A ve B diyeyim. A on iki iken B bir olabilir. A altı olsaydı, yani A yarıya inseydi B de ikiye katlanacaktı ki iki olması lazım. Gerçekten de bakın alanlar hala on iki. A bir daha yarıya insin, üç olsun. O zaman B de ikiye katlayacak, tekrar dört olacak. Yani bu şekilde bir sürü değer bulunabilir ama ben birkaç tane yazdım. Normalde tam sayı olma şartı olmasaydı sonsuza kadar bunlar, e, değer alabilirdi. Eğer tam sayı diyorsa da birkaç tane değer çıkar. Ters orantılının grafiği böyledir. X çarpı Y eşittir bir gibi böyle biz grafiklerde zaten bunları türev konusunda belki göreceğizdir. Geçelim sorulara. Unutmayalım, ters orantılar, çokluklar birbiriyle çarpım durumundadır. Yani çarpımları hep sabittir diyelim kısaca. Örnek sekiz. iki a eksi bir sayısı ile b artı beş sayısı ters orantılıdır. Bu son sorumuz olsun. iki dakika var zaten. Bundan sonra bitirelim. Diğer ders devam ederiz. A üçgen B eksi bir olduğuna göre B on beş iken A kaçtır? Burada dikkat etmemiz lazım. Ters orantılı olanlar bunlar. Yani A ile B değil. A'nın iki katının bir eksiği ile B'nin beş fazlası ters orantılıymış. O yüzden bunların çarpımı sabittir. iki A eksi bir ile B artı beşi çarptığımda her zaman bir K orantı sabiti çıkmaktadır. Bu sabiti bulmak için hemen değerleri yazalım. A üçgen üç, altı, beş. B eksi birmiş. A üçgen beş değil mi? Doğru. B eksi bir olursa dört yapar. beş kere dört yirmi. Yani K dediğim şey yirmi çıktı. Bu K artık hiç değişmez. Yani yirmi değeri hep sabit kalacak. Bu orantı için hep sabittir. Gelelim şimdi soruya. Bilinmeyen A'ymış. B'yi vermiş. O halde iki A eksi bir aynen yazayım. iki A eksi bir ile B'nin yine beş fazlasını, yani B artık on beş olduğu için beş fazlası yirmidir. Çarpacağım. Cevabı yirmi çıkması lazım. E, yirmiler birbirini götürdü zaten. bire bir kaldı. iki A eksi bir birmiş. Karşıya atarsak iki yapar. iki A eşittir iki ise A değeri bir diyebiliriz. Ters orantı olduğu için çarparak yaptık. Doğru orantı olduğunda az önceki soruda bölmüştük. Şimdi de çarptık. Sorusu olan varsa diye biraz bekleyeyim. elli geçeye kadar. Sorusu olmayanlar çıkabilir gençler. on dakika sonra görüşürüz. on dokuz saat on dokuzda. Görüşürüz.